Kur'an'ın unutulan gerçeklerinin en önemlisi olan Allah'a ulaşmayı dilemek, günümüzde Kur'an-ı Kerim dışındaki diğer İslami kaynaklarda öğretilmemektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanından bu yana geçen on dört asır içerisinde bu gerçeğin unutulması ile insanları dünya mutluluğuna ve cennete götürecek yegane unsur da dinden kaybolmuştur. Peki ama Allah'a ulaşmayı dilemek neden bu kadar önemlidir? Çünkü Allah'a ulaşmayı dilemeyen bir kişi delalettedir. Allah Teala buyuruyor ki: Bismillahirrahmanirrahim. Ve üzerinize azap gelmeden önce Rabbinize, Allah'a yönelin ve ona teslim olun. Sonra yardım olunmazsınız. Bu ayette Allah Teala üzerimize azap gelmeden önce kendisine yönelmemizi ve ona teslim olmamızı emrediyor. Bu azap kabir azabı da olabilir, cehennem azabı da olabilir. Kısacası bu ayeti kerime bize ölümden önce Allah'a yönelmemiz gerektiğini, aksi takdirde cehennemden kurtulmamızın mümkün olmayacağını bildiriyor. Bu çok önemli bir mesajdır. Çünkü cennete ya da cehenneme gitmek söz konusudur. Öyleyse akıl sahibi bir insan cehennemden kurtulmak için Allah'a yönelmesi gerektiğini bilecek ve bu yönelmenin nasıl ve ne şekilde olduğunu araştıracaktır. Bunun cevabı ise yine Kur'an'dan gelmektedir. Allah Şura suresinin on üçüncü ayetinde buyurmaktadır ki: Bismillahirrahmanirrahim. Allah dilediğini kendisine seçer ve ona yöneleni de kendisine ulaştırır. Bu ayette görüldüğü gibi Allah Teala kendisine yöneldiğimiz takdirde bizi kendisine ulaştıracağını bildiriyor. O halde Allah'a yönelmek, Allah'a ulaşmayı dilemekten başka bir şey değildir. Allah'a ulaşmayı dilememizin sonucu olarak da Allah'a teslim olacağımız için bu dileğimiz ile Zümer elli dörtte belirtilen tüm emirleri yerine getirmiş olacağız.
İşte ancak bundan sonra kıldığımız namaz ve yaptığımız ibadetler bir geçerlilik kazanacaktır. Bunun sebebini ise şöyle açıklayabiliriz. Dinin hedefi namaz kılmak ve diğer ibadetleri yerine getirmek değildir. İbadetler dinde sadece bir vasıtadır, bir araçtır, amaç değildir. Dinin amacı ise bu vasıtaları kullanarak Allah'a ulaşmaktır. Şimdi ibadetlerimizi bizi götüren ayaklarımız olarak kabul edelim. Bizim bir hedefimiz yoksa eğer, ayaklarımız bizi nereye götürürse götürsün, asla bir sonuca ulaşamayız. Bu durumda ayaklarımızın bizi götürmesi bir işe yaramayacaktır. Eğer bir hedefimiz varsa, ancak o zaman ayaklarımız bizi o hedefe ulaştırır. Allah'a ulaşmayı dilemeyen bir kişi, namazlarını kılarak ve oruçlarını tutarak devamlı yol kat eder. Fakat bir hedefi olmadığı için belli bir yere varamaz. Bu durumda bir sonuca ulaşamayacağı için delalettedir. O halde Allah'a ulaşmayı dilemeden yapılan ibadetler insanı delaletten kurtaramaz. Bu delalete ancak hedefi tayin etmekle, yani Allah'a ulaşmayı dilemekle bir son verilebilir ki, böylece hidayete de adım atılmış olur. Elbette ibadetsiz bir Allah'a ulaşmayı dilemek de bizi hedefimize ulaştıramaz. Çünkü o zaman hedefimiz olduğu halde bizi götürecek vasıtamız olmayacaktır. Bu sebeple Kur'an'ın öğretisi bir bütündür. Ancak tümünü yerine getirmekle felaha ereriz. Peki ama madem ki Allah'a ulaşmayı dilemek bu kadar önemli, madem ki insan sadece Allah'a ulaşmayı dilemekle delaletten kurtuluyor, o halde Allah'a ulaşmayı nasıl dileyeceğiz? İşte bu en zor anlaşılan konulardan bir tanesidir. Bir örnek vermek gerekirse, çoğu Müslüman, ben zaten namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, ibadetlerimi yapıyorum, bunları Allah'a ulaşmak için yapıyorum. Öyleyse ben zaten Allah'a ulaşmayı dilemişim şeklinde yorum getirirler. Fakat Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Allah'a ulaşmanın başka yolla olacağını söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbinin ismiyle zikret ve her şeyden kesilerek ona ulaş. Bu ayette Allah Teala Allah'a ulaşmanın zikirle gerçekleşeceğini bildiriyor. Yani Allah'ın ismini Allah, Allah, Allah diye zikrederek tekrar etmek. Zikir aynı zamanda nefsimizin afetlerini temizleyeceği için zikir yapmanın nefsimizi terbiye ve tezkiye ettiğini de söyleyebiliriz.
Öyle ise Allah'a ulaşmayı dilemek, bir insanın ruhunu Allah'a ulaştırabilmek için nefsini terbiye etmeyi dilemesidir. Çünkü ruhumuz ancak nefsimiz temizlendiği zaman Allah'a ulaşır. Bunu yapabilmemiz için de sürekli olarak Allah'ı zikretmemiz önemlidir. Görülüyor ki bir kişi namaz kılıp diğer ibadetlerini yaptığı halde nefsini terbiye etmek gibi bir niyeti yoksa, bu sebeple zikir de yapmıyorsa, bu kişinin Allah'a ulaşmayı dilediği söylenemez. Çünkü bu durumda bu kişinin nefsi hiçbir zaman arınmayacak ve ruhu da Allah'a ulaşamayacaktır. O halde Allah'a ulaşmayı dilemek, nefsini terbiye edip ruhunu ölümden önce Allah'a ulaştırıp teslim etmek niyeti ile zikir yapmaya başlamaktır. Allah'a ulaşmayı dilemenin farz olduğu günümüzde maalesef Kur'an-ı Kerim dışında hiçbir İslami kaynakta öğretilmemektedir. Kur'an'ın bu gerçeği tümüyle unutulmuştur. Unutulmasının sebebi ise Kur'an'ın terk edilmesi, yani İslam öğretisinin Kur'an-ı Kerim yerine din kitaplarından yapılmasıdır.